Arkadaşlar, geleceğiniz bu altı maddeye bağlı. beş yıl sonra nerede olacaksınız? Nasıl bir insan olacaksınız? Benim hayatımı şekillendiren ve beni daha iyiye taşıyan altı madde. Eğer bu altı maddeyi çok iyi değerlendirirseniz gelecekte daha güzel yerlerde olabilirsiniz ya da daha berbat yerlerde olabilirsiniz. Eğer hayatınızın daha iyiye gitmesini istiyorsanız bu altı maddeyi göz ardı etmeyin. Çok önemli maddeler, hemen sizlerle paylaşıyorum. bir. beş yıl sonra nasıl bir insan olacağın bugünkü alışkanlıklarına bağlı. Alışkanlıklar hayatın en güçlü parçalarıdır. Ve günlük hayatımızda yaptığımız şeylerin yüzde kırk beşi alışkanlıklarımız tarafından kontrol edilir. Hocam ben birinci maddede kaybettim. Neden? Ben yatmayı seviyorum. Uyu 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 yat uyu. Olmaz bu. Eğer hayatınızdaki kötü alışkanlıklarının yerini iyi alışkanlıklarla dolduramazsanız beş yıl sonra da aynı noktadasınız. Hatta daha da kötü noktadasınız. Onun için hayatının iyiye gitmesini istiyorsanız alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Erkenden kalkarım. Kalkar mıyım? Hayır hocam, yatarım. Uyumayı çok seviyorum. Ellemeseler akşama kadar uyuyorum. Olmaz. Sen o zaman bir yere gelemezsin. Egzersiz yapmak. Hocam, hocam ne egzersizi ya? Ben kalkıp işe zor yetişiyorum. Zamanı iyi yönetmek. Her gün yüz adım atmak. Şimdi mutlaka hayatınızda sizi iyi yerlere taşıyacak alışkanlıklar olmalı ve bunu oturtmalısınız. Eğer güzel alışkanlıklarınız varsa hayatınız çok daha iyi bir yere gider. Benden söylemesi. iki. beş yıl sonra nasıl bir insan olacağınızı tükettiğiniz gıdalar belirliyor. Hocam şu anda fitim. beş yıl sonra görüşürüz. Eğer sen patlamış mısır, cips, ondan sonra şekerlemeler, ne o gıda boyalarının kullanıldığı bu tarzda sağlıksız şeyler, kızartma çeşitleri bol yağda kızartılmış, patates kızartması, paketlenmiş yiyecekler. Eğer bunları yiyorsan dombili olursun. beş yıl sonra seni tanıyamaz kimse. Bugün ne yediğin beş yıl sonra ne olacağını belirliyor. Bak benden söylemesi. üç. beş yıl sonra ne olacağın kurduğun hayallere bağlı. İnsanın hayalleri büyük olmalı ki hayal ettiklerinle beraber sen de büyümelisin.
Eğer sen bugün beş yıl sonra kendinin nerede olduğunu hayal etmiyorsan, böyle bir hayalin yoksa oraya ulaşma şansın da yok. Çünkü düşlemeden hiçbir şey gerçekleşmez. Walt Disney'in bir sözü var. Hayalini kurabiliyorsanız yapabilirsiniz. Senin daha hayalin bile yok. Adam ne yapmış? Yarı portakal bahçesi, yarı bataklık bir alan. Buraya eğlence merkezi hayal etmiş. İnsanlar para verecek. Öyle girecekler. Bütün bankaları dolaşıyor, kimseden kredi alamıyor. Tam üç yüzüncü bankadan kredi alıyor. O dönemde üç yüz on yedi bankanın varlığından bahsediyorlar zaten. Adam neredeyse hepsini gezmiş. Neden gezmiş? Hayali. Ben bunu gerçekleştirmek istiyorum demiş. Ve adam ne yapmış? Disneyland'ı kurmuş, hayalini gerçekleştirmiş. İnsanlar gerçekten eğlenmek için oraya giderken para ödüyor. Kimse ona inanmamış ama o kendine inanmış. Uçağı ilk defa bulan Wright kardeşlerin harika bir sözü var. Diyeceğine inanıyorsanız hayalinizin peşinden koşarken başkalarının sizi aklını kaçırmış gözüyle bakmalarına da katlanmanız lazım. Öyle hayaller kurabilirsin ki birileri deli der. Ama sen onu gerçekleştireceğine inanıyorsan deli diyenlere, alay edenlere gülüp geçmelisin. Benim en büyük hayalim kitlelere konuşmaktı ve ben on sekiz buçuk yıl kekemeydim. Bu hayalimi söylediğim zaman da benimle dalga geçtiler. Ama ben şu anda milyonlarca insana konuşmalar yapan bir insanım. İşim bu. İnandıktan sonra, azmettikten sonra olmaz diye bir şey yok. Hayalim olmasaydı ben şu an burada olmazdım. Walt Disney'in dediği gibi hayalini kuruyorsanız yapabilirsiniz. Hemen şimdiden bir hayal kurmaya başlayın. Ve aynı zamanda şunu unutmayın. Ulaşmak istediğiniz bir hayaliniz yoksa çalışmazsınız. Çalışmayan insanlara baktığım zaman hiçbirinin beş yıl, on yıl sonra nerede olacağına dair bir hayali, bir fotoğrafı, bir resmi yok. Niye çalışsın? Uyusun o. Eğer siz hayatınızın akışını değiştirmek istiyorsanız uyanın, kalkın ve hayal kurun. dört. Giriştiğin konuşmalar. Birileri saklanıyor ama birileri çıkıyor ve kendini anlatıyor, isteklerini anlatıyor, hayallerini anlatıyor, taleplerini anlatıyor. Ve ne oluyor? Çıkanlar, anlatanlar, kendilerini gösterenler bir yerlere geliyor. Saklanmayın. Konuşun, paylaşın. Kendini ifade etme gücünüzü arttırın. Duygu ve düşüncelerinizi ne kadar etkili ve çarpıcı, etkileyici anlatabiliyorsanız o kadar sizi destekleyen insanları etrafınızda toplayabiliyorsunuz. Bugünden itibaren kendinizi güçlü bir şekilde ifade etmenin yollarını araştırın. Saklanmayın. Çıkın, konuşun, anlatın, paylaşın. Bunu yapmaya başladığınız anda şu anki sizle beş yıl sonraki siz arasındaki farkı siz de göreceksiniz, herkes görecek. Bunun garantisini veriyorum. Nereden biliyorum? Ben yaptığım için biliyorum.
beş. Bugün okuduğun kitaplar. Eğer hayatının değişmesini istiyorsan, beş yıl sonra farklı yerlerde olmak istiyorsan bugünden itibaren okumaya başlaman lazım. Okuduğun her kitapla beraber bilgin, donanımın, becerin, özgüvenin, öz saygın, her şeyin değişecek. Ve not alıp okumaya başladıkça, okuduklarınla duygu ve düşüncelerini geliştirmeye başladıkça sen değişmeye başlıyorsun. Ve seni tanıyanların çoğu var ya şunu söylüyor. Sen farklı bir insan haline geldin. Daha etkili, daha güçlü bir insan oldun. Evet, bunu nasıl başardın? Okumaya başladım. Her gün istisnasız okumaya başlayan insan beş sene sonra farklı bir insan. Daha etkili, daha etkileyici, daha güçlü, daha lider, daha güven veren, daha inandırıcı bir insan. Bunu ne sağlıyor? Bunu okumak sağlıyor. Ben kendi hayatımdan biliyorum. Lütfen bugünden itibaren okumaya başlayın. beş yıl sonra çok daha iyi yerlerde olacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. altı. Zaman harcadığın insanlar. Bugün kiminle olduğun gelecekte ne olacağını belirliyor. Seni durduran, seni aşağıya çeken, hayallerinle dalga geçen, seni geliştirmeyen, seni tembelleştiren insanları bırakman lazım. Bırakmazsan beş yıl sonra da aynı yerdesin. Ama seni geliştiren, zorlayan, seni yetiştiren, senin hayallerine destek olan insanlarla birlikte olmaya başlarsan beş yıl sonra geleceğin nokta herkesi şaşırtacak. Nereden biliyorsun? Kendimden biliyorum. Onun için kimlerle arkadaşlık edilmez, bununla ilgili bir video çektim. O videoyu izleyin ve arkadaşlarınızı gözden geçirin. Hocam arkadaşlarımı at mı diyorsun? Eğer seni durduruyorsa, yavaşlatıyorsa, seni tembelleştiriyorsa, seni iyiye değil kötüye sürüklüyorsa atman lazım tabii. Atmazsan hata edersin. beş yıl sonra eğer daha iyi yerlerde olmak istiyorsanız bu altı maddeyi göz ardı etmeyin. Sizin iyi yerlerde olmanız beni mutlu eder. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. yüz binlere ulaşmak üzereyiz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.